Evet arkadaşlar, şimdi Habbo Hotel ile ilgili V I P özelliklerimi göstereceğim size. Facebook'la bağlanıyorum ben. Bu benim adamım. Habbo Hotel'e girelim. Bağlanıyor. Bayağı şey açılmış. Ben de onları kapatayım da. Hmm, evet, bunu da kapatalım. Şu an evim böyle. Ama sonra düzeltirim. Kral kol, kral yatağım var. Çift kişilik. Keşke bunu al aldım da ben. Evet, bu kadar aldım. Aman neyse aman. Biraz oyun oynayalım. Oyunları da göstereyim size. Ondan önce şimdi niye giremiyor? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şimdi biraz sonra o melekten selam alacağız ama sonra ben bir gideyim de. Şimdi bir eve gidelim. Bu, bunun aynısını yapalım bir. Hmm.
Şimdi sandalyelerden ee, şöyle ördekle kiralamaya basalım. Buradan pura kiralıklar. Oo, pahalıymış. Neyse arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Bu benim Habbo Hotel tanıtma videomdu.